Bir insan evlenirken ailesine efendim söylemek mecburiyetinde midir? Bir insan anne babadan habersiz evlenirse günah mıdır? Anne babadan habersiz evlenmenin olmayacağını söyleyen Maliki, Şafii, Hanbeli alimleri vardır. Hanefi de caizdir ama Hanefi bunun gizli saklı olarak değil, daha evvel konuştuk sohbetlerimizde, ilan edilmesi için diğer imamlar da aile şartını koşmuştur. Yani bir adam evlilik gibi bir mevzuda kendi ailesine bunu ilan etmiyorsa o evliliğin gayrimeşru bir tarafı vardır. Ama hocam bizim aşiretle bu aşiret hiç anlaşmıyor. Biz o yüzden gittik, ölüm tehlikesi de vardı. Biz birbirimizi seviyoruz. E nasıl olacak? Aslında yine ende sonu duymayacaklar mı? Evlendik diye gelmiyor musun? Orada anlatılan o. Gizli saklı kapaklı farklı şekilde olmasın. Mut'a nikahı gibi yapılan nikah olmasın diye bu noktaya alimlerimiz dikkat çekmişlerdir.